Ben Leiden Üniversitesi'nde ve Yüksekokul'da ders verirken öğrencilerin ortak olarak benim hakkımda söyledikleri şuydu. Mehmet Hoca bütün bizim İslamiyet hakkında ön yargılarımızı kırdı dedi. Yani bizim belli bir fikirlerimiz vardı İslamiyet hakkında, işte İslam dini hakkında. Ve bunun böyle olmadığını bizim hoca bunu belgelerle, ayetlerle açıkladığı için gerçekten rahatladık ve İslamiyet'i yanlış tanımış dediler. Ve bunu itiraf ettiler. Hatta iki kişi de yanıma geldi, bu tevhid dinine, Kur'an-ı Kerim dinine geçmek istediğini bana söyleyince ben gerçekten çok mutlu oldum. Ve öğrencilere, yani insanlara gerçek bilgiyi anlattığınız vakit ayetlere dayanarak inanmamaları söz konusu değildir. Ama önemli olan bunu anlatmanız lazım. Ve anlatabileceğiniz kişi de tabii bu bilgilere aç olması lazım. İyi niyetli olması lazım ve gerçekten öğrenmek için sizi dinlemesi lazım. Ve Kur'an-ı Kerim'in bütün mücadelesi geleneksel uydurma din anlayışı ile gerçek indirilmiş Kur'an'daki din anlayışıdır. Bütün mücadele, kavga budur. Hem bu dünyada hem Kur'an-ı Kerim'in içerisinde. O bakımdan iki tane din vardır. Bir uydurulmuş bir İslam dini, bir de indirilen İslam dini vardır. Hangi dine mensupsunuz? Bu soruyu sorun kendinize.